Efendim şimdi önemli bir konuyla devam edeceğiz. Çalışanlara 1000 TL fatura desteği için detaylar resmi gazetede yayınlandı. İşverenler tarafından çalışanlara verilecek olan 1000 TL fatura desteği elektrik, doğalgaz gibi giderler kapsamında vergiden muaf tutulabilecek. Peki çalışanlara 8.000 lira doğalgaz ve elektrik desteği kimlere verilecek, şartları nelerdir diye soracağız. Karşımızda da Tüketici Konfederasyonu Merkezi Enerji Komisyonu Başkanı Abdullah Koç var. Sayın Koç, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi merakla bekleniyordu bu konu. Resmi gazetede de yayınlandı. Hemen soralım. İlk olarak bu destek kimlere verilecek?
Öncelikle bu destek özel sektör çalışanları için kapsama alındı. 9 Kasım 2022, 30 Haziran 2023 tarihleri arasında kapsayan bir destek paketi açıklandı. Özel sektör çalışanlarının doğalgaz, elektrik ve yakacak giderleri alakalı bir destek paketi bu. Üst limiti 1000 liradır. 1000 Türk lirasına kadar olan kısımdan işveren vergiden ve SGK priminden muaf tutulacak diye bir paket açıklandı.
Peki mesela özel sektörde işverenden çalışana verilecek. Mesela o çalışanlar arasında da mesela işte asgari ücretli olması gerekiyor gibi herhangi şartlar var mı?
Bununla ilgili bir kriter yok. Özel sektör çalışanının daha önce yapılan doğalgaz destek paketlerinde olduğu gibi yardımlaşma fonuna ilgili devlet kuruluşuna başvurma zorunluluğu yok. Sadece işveren kendi çalışanları için ben bu ay ya da işte diğer takip eden aylarda 1000 lira, bu arada bu zorunlu değil, <clears throat> onu belirtmek istiyorum. Yani işveren bunda zorunlu değil. Ama 1000 TL ben yardım edeceğim diye bordrosunda gösterdiğinde bu yaptığı yardımı vergiden düşebilecek ve SGK priminde de muaf tutulacak diye kararlaştırıldı ve resmi gazete yayınlandı.
Ben de size onu soracaktım. Isınma ve elektrik desteği vermek zorunda değil aslında işveren. Ve dediğiniz o hani vergi muafiyetinde de anladığım kadarıyla 1000 lira ödeyecek ama 632 lirası sanırım yanlış değilsem vergiden muaf olacak. Yani işverene maliyetini anlamaya çalışıyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bir kısım, yani totalde 632 lira gibi bir destek aslında işverenin cebinden çıkmayacak olan kısımdan bahsediyorsunuz. Hem vergi kısmından muaf tutulacak hem de SGK primi de yine kamu tarafından, devlet tarafından işverene destek babında bir modelle geldi bu. Şimdi burada tabii önemli husus şudur. Sosyal devlet olmanın bir ödevi vardır. Bu ödevler içerisinde vatandaşının İnsani ihtiyaçlar kapsamında olan nelerdir bunlar? Elektrik, doğalgaz, ısınma, su ve iletişim. İletişim de biliyorsunuz insani bir ihtiyaçtır. Bu kalemleri bir şekilde sosyal devlet anlayışında olan bir devletin ödevleri içerisindedir. Vatandaşına zaman zaman destekler sağlamak zorundadır. Geçmiş zamanlarda biliyorsunuz elektrik faturalarında farklı modeller getirerek aslında bu desteği sağlamaya çalıştılar. Biz Tüketici Konfederasyonu Merkezi olarak yaklaşık 2 yıldır özellikle elektrik faturalarının ya da doğalgazın çok fazla artmaya başladığı zamanlarda vatandaşına diğer modern ülkelerde, sosyal devlet anlayışlı ülkelerde olduğu gibi elektriğin ya da doğalgazın kendi cazibesinde oluştuğu, arz talep dengesinde oluştuğu sistematiğine dokunmadan vatandaşına harici destek vermesi, çünkü bu temel insani ihtiyaçlardır. Destek vermesi konusunda her platformda tüm komisyonlarımız hemen hemen her platformda bunu dile getirdik. Zaman zaman kademeli tarife biliyorsunuz elektrikte değişikliğe uğradı. Yine biz orada çok fazla bu konuda açıkçası kamuoyu desteğiyle birlikte konuşmalar yaptık. Evet, vatandaşına doğalgazda, elektrikte ya da diğer insani ihtiyaçlarda destek vermeli dedik ve kademeler değiştirildi. Zaman zaman biliyorsunuz daha uygun, daha pratik ve daha rasyonel hale getirildi. Şu anda açıklanan paket de güzel, desteklenecek pakettir. Sadece ama özel sektör çalışanlarını kapsıyor, tekrar söylüyorum.
Sayın Koç, özel sektör çalışanlarını kapsıyor demişken şunu da sormak istiyorum. Daha doğrusu iki sorum var. 9 Kasım'da dediğiniz gibi yürürlüğe girdi. Aylık 1000 lira, toplamda 8.000 lira bir destekten bahsediyoruz. Mesela işveren sadece 3 ay 4 ay veririm diyebilir mi? Ya da tamamen böyle bir şey vermek zorundaysa 8.000 lirayı tamamlamak zorunda mı? Aynı zamanda da çalışan bunu talep edebilir mi?
Çalışan bunu talep edebilir fakat işverenin verme zorunluluğu yok. Bu çok açık ve net ifade ediliyor. İşveren tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak bunu verebilir. Çalışan bunu talep etse de işverenin verme zorunluluğu yok. İşverenin uhdesine bırakılmış durumda. Tabii ki işverenler için de aslında iyi bir kalem. Hem şu geçirdiğimiz ekonomik durumları biliyorsun hepimizin malumu. Tam da bu durumda maaşlı çalışan insana aslında herkesin bir şekilde desteğe ihtiyacının olduğu bir zamanda öyle devlet ile işveren arasındaki konsensüs dediğim artık, yani böyle konsensüsle vatandaşa bu şekilde desteklerin sağlanması bence çok olumlu. Ama zorunlu değil tabii. İşveren dilerse bunu verir, dilerse vermez ya da 4 ay verir, 5. ay vermez. Böyle bir zorunluluk, böyle bir kapsam yok.
Hı hı.
Çetin bir kış geçeceğe benziyor. Umuyoruz ki işverenler de biraz elini taşın altına koyar ve bu destekten pek çok kişi faydalanır. Tüketici Konfederasyonu Merkezi Enerji Komisyonu Başkanı Abdullah Koç, katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.